Hastanın ateşini yarım saatte bir kontrol edelim. Tahlillerinde bana haber ver, olur mu kuzum? Peki Sinem Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Biraz konuşalım mı?
Ali, konuştuk biz bunları. Benim birazcık zamana ihtiyacım var.
Niye alışırsan zamanla bensizliğe? Ne yapacağım ben o zaman? Ya istemiyorum ben evde yalnız uyanmak. Öyle kukumav kuşu gibi çocuklar yok, sen yoksun. Üf, bastığım yer ayağımın altından kayıyor gibi oluyor. Ben aynı kabusları bir daha görmek istemiyorum Sinem.
Kaza falan mı acaba? Herhalde. Allah Allah. Haydi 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 haydi.
Çabuk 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 çabuk. Yaralılar bu kadar mı?
Kalanlar yolda, 2 sağır 6 yaralı var.
Arkadaşlar daha çok sedye getirin. Bu hastayı hemen birinci kısmı alın. Geç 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 geçin. Çabuk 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 çabuk. Hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Ali, bak benim derdim mutlulukla falan değil. Onunla ilgili bir problemim yok zaten. Ben huzur istiyorum. Ben çocuklarımın başına bir şey gelsin istemiyorum artık. Bu bizim mutluluğumuzdan daha önemli sonuçta.
Tabii ki de önemli. Ama çocukların mutluluğu da önemli, değil mi?
Evet önemli ama biz o çocukların hayatını zor kurtardık, biliyorsun değil mi?
Tamam. Hani diyelim çocuklar yoklar. Yani Allah korusun öyle bir şey demek istemedim yani. Hani farz edelim ki yoklar, biz varız. Ben olmadan daha mutlu olacaksın. Hayır denedik bir kere. Yani seni bilmem ama <laughs> oldum. Ya hadi gidelim, hadi ben alayım götüreyim seni. Çocukları da alalım annenden. Sonra evimize gidelim. Ya da nereye istiyorsan oraya gidelim. Cehennemin dibine gidelim ama dördümüz gidelim.
Sinem Hanım acil karıştı.
Hayda.
Bir şey söyle.
Tamam söyleyeceğim sonra, ne olur gitmem lazım.
Ya.
Hasan nerede? Hasan nerede? İçerideler, bir saniye. Hasan nerede? Yakınıyım ben. Hasan nerede?
Bacakta kırıklar var. Kaburgada da en az bir kırık var. Omuz da tamamen yerinden çıkmış.
Bir saniye. İç kanama yok Allah'tan. Röntgeni hazırlayın bana. Acele edin.
Gel.
Nedir çene kırığı mı hocam?
Elmacık kemiği. Ameliyata girmesi lazım. Ailesi nerede?
Aa, bilmiyorum hocam, dışarısı çok kalabalık.
Solunum düşük.
Entübe lazım.
Tamam haydi koş entübeye getir o zaman. Kan bankasını aramanız lazım. Kan gerekecek çünkü. Tamam hadi takın entübeyi. Hadi sallanma. Ameliyathane hazır mı burası için?
Sinem burada ihtiyaç var sana. Sinem.
Geldim.
Ece, bundan vereyim mi sana, ister misin? İstemiyor musun?
Hamiyet sen yedin mi kızım?
Ben yedim efendim. Size afiyet olsun.
Ama Memocan bak, sen yemiyorsun evladım.
Canım istemiyordu ondan.
Neden? Sizin evde sabahları kahvaltı edilmiyor mu? Hı?
Ediliyor da babamsız edilmiyor.
Ama bak birazdan servisin gelecek Memocan.
Okula da gitmeyeceğim.
Neden gitmiyor musun?
Canım istemiyor da ondan.
Aa, Mehmetcan, dur bakalım biraz sakin ol.
Sakin falan olmayacağım ben.
Ama bak bu yaptığına kardeşin de üzülüyor Memocan.
Ece kendi evinde olmadığı için üzülüyor. Biz evimizde kahvaltı etmek istiyoruz hep beraber. Babam da varken.
Oy oy tamam tamam kuzum geçti. Geçti.
Ece, hay Allah kızım.
Tahlilleri bekliyorum.
Sinem nereye? Banu yardıma gel bana.
Travmadaki hasta ne oldu?
Hoca yoğun bakıma aldı.
Tamam. Ne işin var senin burada?
Üzgünüm. Ali benim.
Hadi ama Ececiğim, hadi kızım, hadi lütfen.
Hadi ama Ece yapma yavrum böyle. Geçti tamam bitti. Ay, hay Allah ya ne oldu bu çocuğa ben anlamadım ki.
Geleceğim bana. Ah, ah canım benim.
Allah.
Sinem?
Alo.
Sinem inanamıyorum Sinem. Sinem kendine gel. Sinem. Sinem. Çabuk buraya bir sedye yollayın. Sinem. Dayan bebeğim. Sinem. Sinem. Aç gözünü. Sinem. Yardım edin. Sinem.
Sinem. Sinem yavrum. Sinem. Sinem.
Nur! Ne oldu Sinem'e? Nur!
Çok kötü bir şey oldu Adnan yavruma. Çok kötü bir şey oldu. Yavrum.
Ne olmuş anneme?
Allah! Allah!
Biri söylesin. Ne oldu anneme ya? Ya söylesenize. Anneme ne oldu anneanne? Bir şey söylesenize. Ne oldu anneme? Anne! Anne! Anne!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.